Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz. Pompalı geldi silah bir tane. Şimdi silahımızı alalım. Lan!
Sancağımızı aldılar.
Kim aldı sancağı?
Rakip sancağımızı düşürdü.
Hemen alırım geri sancağı, affetmem. Nereden geliyor bu arkadaş?
Sancak güvende.
Valla kelleyi görürlerse anında gideriz. De neredeler? Biz onlardan önce görmemiz lazım. Hadi beyler. Hadi gençler. Gel babana. Gel amcaya, gel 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 gel. Gel dedeye gel. Gel dedeye canım benim. Ah.
Seri katil.
Seri katil. Bir yerden mermi geçti ama gördüm.
Seri katil.
Lan adamlar nereye girmiş anasını satayım. Lan çekil. Lan çekilsene oğlum, çekil ya. Gebereceğiz şimdi senin yüzünden, çekil.
Seri katil.
Ay canım.
Seri katil.
Nereden çıkacak acaba? Bu sefer ölecek gibiyiz ama. İçimde öyle bir his var.
Sancağımızı aldılar.
Sancağı hemen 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 görmem lazım. Kaç kişiler lan? Oha! Sancak gitti beyler. Hemen hemen çıkmam lazım hemen.
Rakip sancakçı düştü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağımızı aldılar.
Tekliyle inmemiz lazım da adam ölmüş zaten ya. Boşuna indik tekliyle buraya.
Rakip sancakçı düştü.
Hop. Ulan. Görüş alanının dışında şu anda hepsi.
Sancağımız üsse döndü.
Çıkar kafanı evlat. Lan. Allah ne verdiyse girecektik artık. Şimdi bunlar sancağı alacaklar büyük ihtimalle. Neredesiniz baylar? Oğlum adamlar nereye kadar gelmiş ya? Evlat. Tepe temiz.
Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü.
Keskin nişancı.
Sancak güvende.
Lan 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 çekilin oğlum. İki kişiler beyler. Birisi gitmiş.
Düşman sancağını aldık.
Koruyun baylar adamı.
Sancakçımız düştü. Rakip sancak üstüne geri döndü.
Şurada bir kelle gördüm sanki. Ha dur. Geliyor işte. Dört kişi. Kasap. Seri katil. Aha mermi bitti. Nerede beyler?
Düşman sancağını aldık.
Of. Güzel vurulduk ama nereden vurulduk göremedim.
Sancağı düşürdük. Rakip sancak üstüne geri döndü.
Oğlum kaç kişi geliyorlar bunlar?
Sancağımızı aldılar.
Bir dakika, sancak götürüyor adam. Sancak götürüyor.
Düşman sancağını aldık.
Niye vuruyorsun beni? Yakalamam lazım. Yakalamam lazım.
Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Rakip sayı aldı.
Evet.
Rakip sancak üstüne geri döndü.
on canımız var ama. Ah yine gittik. Gel kardeşim, gel gel gel. Gel koruyorum ben seni, gel. Gel aslanım, gel gel. Gel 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 gel. Oo.
Sayı aldık.
Sakin.
Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü.
Sen misin onu alan?
Sancağımızı aldılar.
Çıkart lan kafanı.
Rakip sancağımızı düşürdü.
Sen çıkar lan kafanı. Hop hop hop. Devam ediyoruz. Şurada birini göreyim oldum ama. Hah. Aa sen çok yaşadın.
Ulan kaç kişi birden? Neyse çık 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 yukarı çık kardeşim sen. Ha gördüm vallahi şurada kellesi bak. Avanak avanak dolaşıyor. Aklı sıra buradan gidecek. Arkadaş. Lan oğlum nereye çıktınız lan siz?
Keskin nişancı.
Aa, adam güzel taradı beyler. Geç kaldım.
Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü.
Savunun lan, savunun lan.
Sancağımızı aldılar.
Yine kim aldı ya? Ah, sancak gitti beyler. Rakip sayı aldı bir tane daha ya. Olmaz böyle şey ya. Kim kimi tarıyor? Kim nereyi tarıyor? Allah aşkına bir şey söyleyin ya. Ah, dürbün açısı kalmadı, gittik.
Keskin nişancı.
Akıllı seni.
Maçı kaybettik.
Kaybettik ya. Olamaz ya. Evet arkadaşlar, bugün Zula oynadık. Fazla uzun tutmayacağız videoyu. Bu kadarlık yeterli. Bayağı bir oynadık. Video çekme sonradan aklım.